Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın başarılı oyuncusu Ferit Korhan'ı Mert Ramazan Demir arkadaşları Mira, Yasir, Ali ile dün gece Athena konserine gitmiş arkadaşlar. Sormadan söyleyeyim arkadaşlar, Afra yok. Arkadaşlarıyla konserde eğlenirken görüntülenmiş arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Birbirinden harika muhteşem video geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde yeni paylaşımlarla, yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Birkaç saatte yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.